Türkiye'nin batısındaki Muğla ilinin güneyinde, Fethiye'nin kuzeyinde yer alan Cadianda Antik Kenti, tarihi zenginliği ve doğal güzellikleriyle önemli bir turistik destinasyondur. Bu antik kent, milattan önce beşinci yüzyıla kadar uzanan bir tarihe sahiptir. Likya döneminde önemli bir ticaret merkezi olan Cadianda, Likya dilinde sınır tanımamak anlamına gelmektedir. Cadianda Antik Kenti, Likya dönemi mimarisini yansıtan kalıntılarıyla ünlüdür. Antik kentteki yapılar taş işçiliğinin ve mühendisliğin ne kadar gelişmiş olduğunu gösterir. Likya mezarlarından tiyatro ve agora kalıntılarına kadar Cadianda zengin bir tarihi mirasa sahiptir. Cadianda Antik Kenti'nde bulunan tiyatro, Likya dönemi tiyatrolarının en güzel örneklerinden biridir. Tiyatro, muhteşem dağ manzarası eşliğinde inşa edilmiştir ve bugün hala ayakta olan üç katlı bir yapıdır. Tiyatroda yapılan etkinlikler, ticari faaliyetlerin yanı sıra kültürel etkinlikleri de içeriyordu. Antik kentteki agora, ticari faaliyetlerin gerçekleştirildiği bir meydandı. Agora, antik kentteki ticari hayatın kalbidir. Bu meydan, ticari faaliyetlerin yanı sıra diğer etkinliklerin de gerçekleştirildiği bir yerdi. Bugün antik kentteki agora kalıntıları ziyaretçiler için büyüleyici bir manzara sunmaktadır. Cadianda antik kentindeki en dikkat çekici yapıların başında antik tiyatro ve agora gelir. Ancak antik kentteki diğer kalıntılar da ziyaretçileri büyülemektedir. Kentteki su kemerleri, hamamlar, sarnıçlar ve duvarlar Likya dönemi mühendisliğinin ne kadar gelişmiş olduğunu gösteriyor. Cadianda antik kenti aynı zamanda Likya dönemi mezarlarına ev sahipliği yapıyor. Antik kentteki mezarlar farklı boyutlarda ve şekillerdedir. Likyalılar ölülerini yere gömmüyor, bunun yerine kayaların içine oydukları mezarlara gömüyorlardı. Mezarlar özellikle dik yamaçların üzerinde yer alırdı ve bazıları oldukça görkemliydi.
Cadianda Antik Kenti, Likya döneminin mimari ve mühendislik mirasının en güzel örneklerinden biridir. Ziyaretçiler antik kentteki yapıların büyüleyici güzelliğine tanıklık edebilir, Likya dönemine dair birçok bilgi edinebilir ve Türkiye'nin doğal güzelliklerini keşfedebilirler. Cadianda Antik Kenti her yıl binlerce turisti ağırlamaktadır ve siz de bu eşsiz deneyimden mahrum kalmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.